Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu arılar. Bu muhteşem canlıların ne gibi özelliklere sahip olduğunu ve insanoğlu için önemini hepimizin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuyla ilgili internetten birçok farklı kaynaktan biraz araştırma yaptım ve çok enteresan bilgilerle karşılaştım. Bunları derleyip toparladım ve sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum.
Takes the child, the wife takes the child. Hi-ho the derry-o, the wife takes the child.
Arılar olmasaydı ne olurdu? Bu videoya Einstein'ın sözüyle başlayalım. Eğer arılar yeryüzünden yok olursa insanın sadece dört yıl ömrü kalır. Arı olmazsa döllenme, bitki, hayvan ve insan olmaz demiştir Einstein. Evet, yanlış duymadınız, sadece dört yıl. Bunu ben söylemiyorum. Bunu ünlü atom fizikçisi Einstein arılarla ilgili bilimsel tespitlerde bulunmuş ve söylemiştir. Gerçekten de Einstein'ın dediği gibi arıların hayatımızda bu denli önemi büyük mü? Evet, işte bu küçücük canlılar yüz otuz bin bitki türünün çoğalmasını sağlıyor. Çiçek ve bitki türlerinin polenleri arıların ayaklarına yapışıyor ve arılar farklı bitkilere konarak bu polenlerin bir yerden başka bir yere taşınmasını sağlıyor. Ve biz insanoğlu arıların hayatımızdaki öneminin farkında olmalıyız. Bu canlıların insanlığın devamı için var olan kutsal canlılar olduğunu da asla unutmamalıyız. Gelin doğadaki dengenin en önemli halkası olan arıların dünyasını keşfedelim.
Arıların varoluşları insanlık tarihinden milyonlarca yıl öncesine dayanıyor. Yani henüz insanoğlu dünya üzerinde yaşamıyorken arılar yaşamlarını sürdürüyordu. Bilinen en ilkel arı fosili bundan tam yüz milyon yıl önce bulunmuş. Arılar milyonlarca yıl önce et parçalayan dev eşek arılarından evrimleşerek günümüze kadar gelmiştir. Arılarda nesilden nesile aktarılmış genetik bir çalışma sistemi var. En çalışkan canlılardan biridir. Güneşin doğuşuyla çalışmaya başlar, batışıyla mesai tamamlar. Arıların dünyasında kurnazlık diye bir kavram yoktur. Yani hiçbir arı çalışma esnasında dönüp de diğer arı arkadaşı için acaba benim kadar çalışıyor mu diye düşünmemiş. Tamamen dürüstçe ve sadakatle çalışmak için programlanmışlardır. Bir arı hayatı boyunca bir çay kaşığının tam on ikide biri kadar bal üretebiliyor. Yarım kilo bal için bir grup bal arısı tam iki milyon çiçeği ziyaret etmek zorunda. Arıların beyninin en verimli bilgisayarlardan yüz milyon kat daha üstün olduğunu biliyor muydunuz? En gelişmiş bir bilgisayar saniyede on altı milyar işlem yaparken bir arı beyni saniyede on trilyon işlem yapabiliyor. Gerçekten muazzam.
The cat takes the mouse. The cat takes the
Arılar acaba dedektör köpeklere rakip mi oluyor? En iyi koku duyusu gelişmiş olan hayvan köpeklerdir diye biliyoruz. Ama bal arılarının koku alma duyuları köpeklerinkinden çok daha fazla gelişmiş. Ve eğitim sürelerine bakacak olursak eğer arının eğitimi köpeğin eğitiminden çok daha az zaman alıyor. Mesela bir köpeğin eğitimi ortalama altı ay sürerken arının eğitimi on beş ila otuz dakika arasında değişebiliyor. Yani iyi eğitilmiş bir arının antenlerindeki kimyasal reseptörleri sayesinde hem kimyasal patlayıcıların hem de narkotik maddelerin yerini yüzde doksan sekiz doğru tespit edebildiği saptanmış. Yani yakın gelecekte narkotik köpekler yerine narkotik arılar görmeye başlarsanız hiç şaşırmayın. ODTÜ'nün bu konuyla ilgili yapmış olduğu çalışmaları inceleyebilirsiniz.
The dairy-o, the farmer takes the wife.
Arıların bal midesi toplu iğne başı kadardır. Yani bir arının bir yüksük dolusu bal toplayabilmesi için midesini tam altmış defa doldurup boşaltması gerekiyor. Bu da bir günde binlerce çiçeği dolaşması demek. Bazı arı toplulukları günde bir kilodan fazla bal üretebiliyorlar. Ne kadar çalışkan olduklarını tahmin etmek hiç de zor olmasa gerek.
The nurse takes the cow. The nurse takes
Arılar çalışkanlıklarının yanı sıra çok da hızlı hareket eden canlılar. Yanınıza yaklaşan bir arının vızıltısını duyarsınız ya, işte o vızıltı sesi kanatlarını çırpma sesi. Yani o sesin çıkabilmesi demek bir arının bir dakikada tam on bir bin dört yüz kez kanat çırpması demek.
The dog takes the cat. Hi-ho, the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse.
Arılar koloni halinde yaşarlar. Aile içerisinde çalışkanlık, iş bölümü, yardımlaşma temel kurallardır. Demokratik bir yapıları vardır. Bir bal arısı ailesi içerisinde ana arı yani kraliçe arı, işçi arı yani dişi arı ve erkek arı olmak üzere üç farklı çeşit arı bulunur. Ana arı kolonideki en önemli bireydir. Erkek arıların çiftleşme dışında başka hiçbir fonksiyonu yoktur. Tüketici konumundadırlar. Sadece dişi arılar çalışır ve sadece bu arıların iğnesi vardır. En üzücü kısmı ise soktuktan sonra ölürler. Gelelim arıların dansına. O da neymiş canım? Arılar dans eder mi hiç? Dediğinizi duyar gibiyim. Evet, arılar dans etmeyi çok seviyorlar. Bu dans konusu büyük bir araştırma konusudur. Nobel ödülüne layık görülen bu dans iki şekilde yapılıyor. Bunlardan ilki çember dansı. Arıların hepsinin ayrı görevleri var ve işbirliği içerisinde çalışıyorlar. Kovan dışındaki görevleri yapan arılara tarlacı arı denir. Bir tarlacı arı ne zaman kovana yakın mesafede bir kaynak bulursa hemen çember dansı yapmaya başlar. Bu dans kaynağın kovana elli ila yüz metre arasında mesafede olduğunu bildirmek için yapılır.
İkinci dans şekli ise kuyruk sallama dansı, diğer ismi ise sallantı dansıdır. yüz metreden daha uzaktaki kaynakların yerini bildirmek için bu dans yapılır. Aynı zamanda kovanla besin ve güneş arasındaki açıları da gösterir. Daha uzaktaki kaynakların yerini bildirmek için kullanılır. Oldukça karmaşık bir danstır ve bu danstaki her hareket ayrı bir anlam içerir. Arılar güneşi pusula gibi kullanır. Güneşin her dört dakikada bir derece eğimini de hesaba katarak kaynağın konumunu ona göre verirler.
The cat takes the mouse.
Arılar kovana geri dönerken de en kestirme yolu kullanır. Kaynakla kovan arasında düz bir uçuş hattı oluşturur. Buna arı hattı denir. Belirledikleri bu arı hattı sayesinde kendilerine kestirme bir yol çizerler. Arıların yön bulma konusundaki kabiliyetleri müthiş derecede gelişmiştir. Güneş ışınlarını polarize etmeleri sayesinde hava kapalı olsa bile güneşin konumunu kolayca belirleyebilirler. Yeryüzünün manyetik çekim alanı ve koku alma duyuları da yönlerini daha kolay bulmalarını sağlar.
The farmer in the dell. Hi-ho the derry-o, the farmer
Arıların fiziksel özelliklerine bakacak olursak eğer, arının başının tam ortasında bir çift anten bulunur. Bu antenler hassas tüylerle kaplıdır. Arılar bu antenlerini duyma, koku alma ve uzaklığı tahmin etme konusunda kullanırlar. Başın üst kısmında üç tane nokta göz bulunur. Bunlar arının yakından görmesini sağlar. Bir de başın iki yanında petek gözü adı verilen altıgenlerden meydana gelmiş gözler vardır. Bu gözlerle arılar çok uzaklardaki cisimleri altmış kat büyütülmüş olarak görebilirler. Altı tane ayakları vardır. Her ayağının ayrı görevleri vardır. Arka ayaklarını polen ve propolis depolamak için kullanırlar. Ön ayaklarını dilini ve antenlerini temizlemek için, orta ayaklarını ise yere dayamak için kullanırlar. Dört tane kanadı vardır. Dört kanadı da göğüs bölümündedir. Arılar ön kanatlarını uçmak için, arka kanatlarını ise uçuşa yön vermek için kullanır. Kanatları çok güçlüdür ve üzeri tüylerle kaplıdır. Arılar kanatlarını saniyede beş yüz defa hareket ettirebilirler.
The cat takes the mouse.
Arıların bir diğer özelliği ise insan olarak biz bile yüz tanıma konusunda henüz çok başarılı olamazken arıların insanların yüzlerini tanıyıp zihinlerine kaydettikleri ortaya çıktı. Çok daha küçük beyne sahip olan arılarda bir milyondan daha az beyin hücresi bulunurken insan beyninde ortalama seksen altı milyar hücre bulunuyor. Yani bu durumda beyin işlevinin büyüklükle ilgili olmadığını söyleyebiliriz. Gerçekten de arılar sürprizlerle dolu canlılar.
The dell, the farmer in the
Kısa bir not geçmek istiyorum. Tarımda kullanılan bazı kimyasal maddeler arıların sinir sistemlerini etkileyerek ölümlerine neden olabiliyor. O nedenle bu kimyasal maddeler kullanılmadan önce iyice araştırılmalı, ölçüleri doğru olarak belirlenmeli ve rastgele kullanmaktan kaçınılmalıdır. Evet, arılar insanlığın devamı için çok önemli canlılar. Lütfen doğayı koruyalım, canlıları koruyalım. Yeryüzündeki bütün canlıların varoluş nedeni vardır. Hepsinin kendine göre görevleri vardır. Hiçbir canlı kendilerine karşı bir tehdit hissetmedikleri sürece asla size zarar vermezler.
The nurse takes the cow. Hi-ho, the dairy.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.
Takes the dog.